Bugün dünyaya sevgiyle bakan tüm annelerin günü. Bugün anne olan, anne gibi seven, torununa sarılan, kalbinde annelik taşıyan herkesin günü. Merhaba ikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bu bir haber videosu değil. Bu hem birçok kişinin kalbine dokunan 7 adamın annelerini hem de kalbinde annelik taşıyan iyikilerimi onurlandırma videosu.
How about Mom This Mother's Day?
How about putting your mom in the picture? Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day. 부모님께 사랑한다는 말도 잊지 마시고.
BTS üyelerinin her biri ailesine, özellikle annelerine çok bağlı biliyorsunuz. Annelerine duydukları sevgiyi defalarca dile getirdiler. Örneğin Namjoon, harika İngilizcesinin mimarı bizzat annesi. Ona küçük yaşta Friends dizisinin CD'lerini alıp izletmesi, onun harika bir lider olmasındaki etkenlerden biri. Namjoon Bring the Soul belgeselinde annem bana ilk mikrofonumu hediye etti. Bu müzik kariyerimin başlangıcıydı diyor. Jin annesinin onun ilk süper kahramanı olduğunu söyleyerek annem bana hep kendimi sevmeyi öğretti. Bu yüzden kendini sev mesajı benim için çok anlamlı der. Yoongi annesinin müzisyen olmasını sağlam bir kariyer olmadığı için başta desteklemediğini ancak sonrasında yine en büyük desteği annesinden gördüğünü söyler. J-Hope annesinin hayallerini her zaman desteklediğini söyleyip ona Mama adlı bir şarkı yazarak teşekkür etmişti. Jimin annesini o kadar sever ki ona benzediği için gurur duyuyor. Taehyung hem büyük annesine hem annesine çok bağlı bir çocuk. Büyük annesiyle büyüyen Taehyung, Winter Beer şarkısını onun için yazdığını söylemişti. Annesi ise oğlunun idol hayallerini desteklemiş, oğlu kimse tarafından ezilmesin diye Taehyung evden ayrılırken ona pahalı kırmızı bir ceket almıştı. Grubun en küçüğü Jungkook ise ne zaman zor anlar yaşasam annemi ararım. Sesi bile bana cesaret verir demişti Are You Sure seyahat içeriğinde. BTS üyeleri gibi ben de bugün bütün anne iyikilerime sevgimi ve minnettarlığımı dile getirmek istiyorum. BTS'in hayran kitlesi genel K-pop kitlesinin aksine sadece gençlerden oluşmuyor. Oldukça geniş ve çeşitli bir yaş aralığını kapsayan bir grup. Özellikle 30 yaş ve üzeri hayranlar. Bunların içinde ben de varım. BTS'in derin sözleri ve pozitif mesajları sayesinde gruba bağlandıklarını söylüyorlar. Sizler de konserlerde tatlı teyzeleri, yetişkin armileri görmüşsünüzdür. Benim iyikilerim de çoğunluk olarak 20 yaşın üstünde. Evet, miniklerimiz, hala okuyan bıcırlarımız var ama çok fazla annelerimiz de var. Burada sizler de 30'lu, 40'lı, 50'li yaşlardaki iyikilerimin sevgi dolu anaç mesajlarına denk gelmişsinizdir. Çoğumuzun BTS'i sevme sebebi aynı. Görünüşleri ve sahne şovları bir tarafa, biz onları en başta samimiyetleri, anlamlı şarkı sözleri, pozitif mesajları ve bizden oldukları için sevdik. Ben kız kardeşim sayesinde tanıdım onları. Annem ve rahmetli babamla ödül törenlerini, yeni klipleri, hatta şovları TV'de beraber izlerdik. Sizlerin de bana gönderdiğiniz tanıma hikayelerinizi okuyorum. Burada mesajları izniniz olmadan paylaşmak istemedim ancak bazılarınız çocuğu sayesinde, bazılarınız torunları sayesinde, bazılarınız öğrencileri sayesinde tanışmış BTS ile.
Kendinden bir şeyler bulmuş bu yedi güzel adamda. Beni anne ve babasıyla izleyen iyikilerim var. Ah, bir de kedi annelerim var. Onları da unutmamak lazım. Yorumlarınızda bazen gülümsüyorum, bazen duygulanıyorum. BTS sadece gençlerin değil, her yaştan yüreğin hikayesini anlatıyor. İşte bu yüzden bu kanal sizlerle güzel. Annesiyle BTS dinleyen çocuklar, torunuyla paylaşan nineler, kalbinde annelik taşıyan her kadın. Sizler bu ailenin kalbisiniz. Siz iyi ki BTS ailesinin en özel parçasısınız. Her yorumunuzda, her mesajınızda annenin sıcaklığını, sevginin gücünü hissediyorum. İyi ki varsınız. Anneler gününüz kutlu olsun. Sevgiyle, BTS'le ve iyi ki BTS kanalıyla kalın. Sizi morluyorum.